Bir çocuğa yapabileceğiniz en büyük iyilik sizce ne olabilir? Ona oyuncak almak mı? Ya da bir tablet almak mı? Çocukken hiç herkesten farklı biri olduğunuzu düşündüğünüz oldu mu? İnsanların böyle dikkatini çekebilecek ve dünyaya özel bir şey sunabilecek biri olduğunuzu. Çünkü eğer öyleyseniz siz de Finkfoot gibisiniz. Köfte Yağmuru filminin baş kahramanı. Finkfoot da küçük yaşta dünyayı değiştirebileceğine inanan çocuklardan. Yani bizden birisi. O çocukluğundan beri bir bilim insanı olmak istiyor. Ve bunun için çocuk yaştan itibaren bir sürü çalışmalar yapıyor. Hepimizin çocukken Finkfoot gibi ilginç fikirleri, hayalleri olmuştur. Peki ne oldu da büyüyünce bu hayallerimizden vazgeçtik? Cevabı çok basit. Hani bir gün bir şey tasarlarsınız. Misal uçan bir araba olsun. Yapacağınızı etrafınızdakilere anlattığınızda alaycı tavırlarla o zaten var. Yanlış yapmışsın. Kanadı nerede derler.
Bugün toplumun karşılaştığı en önemli sorun nedir? Çözülen bağcıklar. Ben de bu yüzden bağcığı olmayan bir ayakkabı icat ettim. Sprey ayakkabı. İşte.
Ayağından nasıl çıkaracaksın inek? Geri zekalı. Akıllı olmak istiyor ama imkansız.
Eksikleri tereyağdan kıl çeker gibi bulurlar. Eksikleri bulmaları güzel de niyetleri farklı. Siz anladınız. Bizi hayallerimizden ve her şeyden önemlisi bizi kendimizden uzaklaştırırlar. Özgüvenimizi kırarlar. Bırakın sizi hayalperest olarak, tuhaf olarak düşünsünler. Emin olun onların da tuhaf olduğunu düşünüyorlardı. Ama bu onları durdurmadı.
Eminim herkes onların da tuhaf olduğunu düşünüyordu.
Nikola.
Ama bu onları
Siz de dünyayı değiştirebilirsiniz. Yeter ki kendinize güvenin ve bunun için durmadan, pes etmeden çalışın. Peki ya cidden herkes farklı olabilir mi? Herkes dünyayı değiştirebilir mi? Diye düşünüyorsanız cevabı evet. Herkes dünyayı değiştirebilir. Hem de böyle sadece uçan araba icat ederek, Mars'a koloniler kurarak değil. Atatürk'ün de dediği gibi yaptığınız işin en iyisini yaparak da dünyayı değiştirmeniz mümkün. Aynı zamanda kendi dünyanızı da. Yaptığınız işin basitliği fark etmez. Misal bir taksici olduğunuzu düşünün. İşinizi dürüst ve iyi yaptığınız takdirde etrafınızdakilere de örnek olursunuz.
Daha sonra bulunduğunuz durağa, şehre, hatta oradan dünyaya, dünyaya olmasa bile kendi dünyanızı değiştirirsiniz. Çevrenizi değiştirirsiniz. Dünyayı değiştirmek için önce kendimizi değiştirmeliyiz. Dedik ya, öyle illaki büyük icatlar yapmanıza gerek yok. Misal geri dönüşümü kullanarak veya israfı önleyerek dünyayı kurtarmak için illaki fiziken çocuk olmanıza gerek yok. İçinizdeki çocuğu uyandırın. Öyle bir şey yapmayı hedefleyin ki sizden önce kimse onu sizin gibi düşünmemiş olsun. Ve en iyisini siz yapacakmış gibi hedefleyin. Sizleri hayal kırıklığına uğratacak insanlara değil, sizin düşüncelerinize değer veren insanlara anlatın. Ve yanlış yapmaktan asla korkmayın. Bunu sadece ben değil, başarılı olan birçok insan söylüyor. Gelelim bizim Thinkfood'a. İlk denemesinde başarısız olunca hayal kırıklığına uğradı. Her şeyden vazgeçecekken devam etti. Bir sürü topluma katkı sağlayan ürün üretti. Ve uzun zaman sonra dünyayı değiştirecek icadını tanıttı. İşte suyu yemeğe çeviren köfte yağmuru makinesi. Bazı hüsranlar yaşasa da o dünyayı değiştirmeyi başarmıştı. Peki nasıl her şeyden vazgeçmek üzereyken kendine gelip pes etmedi? Her şeyden vazgeçmek üzereyken annesi odaya girdi ve Thinkfood'un hep hayalini kurduğu bu önlüğü hediye etti. O sadece önlüğü hediye etmedi. Ona güç ve umudu hediye etti ve fikirlerine değer verdiğini imha etti. Ve her şeyden ötesi ona inandı. İşte bir çocuğa yapılabilecek en büyük iyilik ona inanmak. Kim olursanız olun veya ne olursanız olun ama asla bir yerlerde size umut parıldayan insanların size sunduğu farkındalık ışığını asla yok etmeyin. Aksine onu fark edin. Göreceksiniz, uğruna savaş verdiğiniz bu farklı yaşam biçimi sizi yeni bir sabahın ardında yeni insanlar ve yeni olay biçimiyle karşılayacaktır. Yeter ki hazırlıklı olun. Geç kaldınız, zamanın içindeki yaşamı fark edin. Çünkü bu hayat size verilen en büyük mirastır.
İşte o andan itibaren harika, çok büyük bir icat yapmaya karar verdim.